Merhaba arkadaşlar. Gaming T R'nin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Geçen sefer bunu yapmıştık. Şimdi bunu yapacağız. Evet. Zorluğu barışçıl yapar. Barışçıl yaptık. Yanımıza hemen normal bir şey. Düğme. View. Dallas. Uf, üç tane de ne ya? Dallas yüz otuz yedi. yüz otuz yedi. Sıra sıra hepsinden geçeceğiz. Ama daha kolayı veya böyle göstereyim. Çok şey göstermeyeceğim. Başlayalım. Zorluğu barışçıl yapar. Onu yapmak için böyle yazacağız arkadaşlar. Sıfır böyle. Bu en yakın, en yakındaki oyuncuyu, bu rastgele birisini, A yazarsan herkesi, bu basan kişi. En yakındaki kişi. Bu arada buna bas-, bunu yapmak için şöyle göstereyim. F beş. Şöyle shift'e basıyoruz. Koyuyoruz. Böyle. Bundan sonra skinim Dallas skini. Evet, böyle. İsterseniz bir şunu şöyle yapalım. Bir de gece yapalım. Doğsunlar böyle bunlar. Şimdi onları yok etmek istiyorum. Bir düğmeyle yok ettim. Bu böyleydi. Bu kolay yapar. Bu da şey arkadaşlar. Onun sıfır yazacağımıza onun yerine bir yazıyoruz. Hani buraya sıfır yazmıştık ya. Difficulty falan yazıyoruz arkadaşlar. İşte sonra öyle öyle. Oraya gene bir yazıyoruz. Game mode sıfır survival yapar. Her zaman gibi buraya nasıl yaparsanız öyle sıfır yazarsanız survival yapar. Tabi bunu koymayı unutmayın. Böyle basarsam bunu sıfır yapacak. Tamam, ben game mode bir istediğimden. Game mode şey yapmak isterseniz, e, adventure yapmak isterseniz iki yapıyorsunuz. İşte böyle. Birazcık fazla bir şey olacak ama kısa olacak ama olsun. İşte böyle. Zamanı sabah yapar. Çok kolay arkadaşlar. Gene buraya yazıyorsunuz. Set bir yazarsanız böyle olur. Ve time set bir. Gece yapalım bir. Diyelim ki gece. Buraya bastığımızda sabah. Akş ay gece yapmak için evet, gece yapalım. Evet, böyle arkadaşlar. Başka bir bölümde sizinle görüşeceğim. Ya belki bu, evet, bu final olacak arkadaşlar. Bay bay.